Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şu anda balkonda kızım, eşim ve ben oturuyoruz. Çok ilginç bir şey keşfettik. Bunu mutlaka sizinle paylaşalım istedim.
Burada gördüğünüz üzere bizim toprağımız var. Bitkilerimizi işte ekip biçerken bu toprağı kullanıyoruz. Ve poşetinde çiçeklerimizi suladığımızdan dolayı bu poşetin üzerinde bir miktar su birikmiş. Ve o su birikintisinin üzerine arı gelip duruyor. Çok hoşumuza gitti ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Şu anda arıyı bekliyorum. Sizinle gözlemleyelim istiyorum bu güzel anı. Şimdi beklemedeyiz. Sürekli gidip geliyor, gidip geliyor. Suyu kovanına muhtemelen taşıyor. Arkadaşlar küçük deyip geçmeyin. Çok çok büyük faydaları var doğaya arıların. Sıcak havalarda, bu kavurucu sıcaklarda özellikle sokakta yaşayan hayvanları ve arıları dahil bütün canlıları da düşünmemiz gerekiyor. Bir kap da olsa su koymasını tavsiye ediyorum herkese. Bu çok önemli. Ve bizim buralarda da inanılmaz sıcaklar var. Almanya'da hatta bütün dünyayı sarmış kavurucu sıcaklar var şu anda. Türkiye'mizde, ülkemizde birçok, evet geldi. Orman yangınları da var. Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Geldi şu anda. Evet. Rahatsız etmek istemiyorum çok fazla konuşmakla. İnanılmaz tatlı. Şu anda suya kondu ve suyu emiyor, biriktiriyor. Uçup gidecek. Evet, gidiyor şu anda. Az sonra yine gelecek arkadaşlar. Bunu bayağı birkaç kez yaptı. Yine yapıyor, yine yapıyor. Ne kadar mucize bir şey diye düşünüyorum ya, bizim yaptığımız su birikintisinden suyu alması, gitmesi ve bizim buna bir katkı sağlayabilmemiz. Ya ufacık bir çiçeğe bakıyorsunuz, bir su birikintisi oluşuyor bu nedenle ve bir başka canlı bu sudan faydalanıyor. Ne kadar güzel bir döngü, ince düşünecek olursak.
Onun için arkadaşlar lütfen bütün canlıları sizler de düşünerek bu sıcaklarda onlara da bir kap da olsa su koyarsanız çok çok büyük bir şey yapmış olursunuz. Evet. Az önce birkaç arı daha geldi. Her arı tabii onun gibi belki kıvrak zekaya sahip değildir diye bir kapta ayrıyetten su koyduk.
İki.
Hatta iki kap mı koyduk?
Evet.
Evet. Şimdi heyecanla yine bekliyorum. Bunu tekrar size de göstermek istiyorum. Yine gelecek. Hiçbir şekilde kesmek de istemiyorum videoyu. Bu arada bir şeyler anlatmaya çalışayım istiyorum. Öyle arkadaşlar. Ya benim çok hoşuma gitti. Ben çok duygulandım hatta. Böyle bazen durup durup dalıp ince düşündüğüm dönemlerde. Bak yine geldi, evet. Muhteşem bir şey. İnanılmaz bir şey.
Anne, istiyorsan o kapları buraya koyalım.
O kaplar yukarıda da kalsın. Her arı bu yönü belki bulmayabilir kızım. Biraz daha aşağıda kaldığı için. Evet, görüyorsunuz değil mi? Yani bu arının insanlığa çok çok büyük faydası var. Ve aldı suyunu gitti. Ve bizim de ne mutlu ki bizim de şu anda bu doğa döngüsüne bir faydamız oluyor. Diğer kapları da göstereyim arkadaşlar. Bu arada dağ çileğimiz böyle yerini beğendi. Onu da göstereyim. Böyle kendine geldi. Bu biraz soluk kalmıştı ama tutundu saksıya. Patateslerimizi de takip edeceğiz diyorduk. Patatesler de burada şu anda üstten hiçbir şey görünmüyor ama bugün köküne bakayım istedim. Buradan bakabiliyoruz. Buradan maşallah diyelim. Şöyle köklerini salmış. Biraz odaklayayım kamerayı bir saniye. Şöyle burada görüyorsunuzdur siz de. Kök salmış. Burada da salmış. Böyle. Maşallah diyelim. Onlar patatese dönüşecektir inşallah. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Evet. Bunlar sabır işi arkadaşlar. Bunda henüz bir şey keşfedememiştim bugün. Yine beraber bakalım. Burada bir şey görünmüyor şu anda. Belki öbür tarafında vardır. Evet, kaplar burada.
Bir buraya koyduk. Çiçeklere geliyorlar arılar böyle. Bir de buraya koyduk. Evet arkadaşlar, salatalıklarımız biraz farklı büyüyorlar ama büyüyorlar. Zannedersem bir mantar hastalığına mı yakalandı, tam olarak çözemedim. Yengem bir şey tavsiye etti, onu yapacağım. Doğal süt, pastörize edilmemiş sütü suyla karıştırıp yapraklarına sıkacağız. Bugün muhtemelen alırız. Böyle buradaki salatalığı da göstereyim. Evet.
Geldi mi yine?
Ben henüz görmedim, gelmedi. Evet.
Oraya geldi mi?
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Yeni paylaşımlarla, anlık paylaşımlarla yine sizlerle olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Burada.